Ben belli bir süre matematik çalışıyorum. Sonra kendim yeni buluşlar buluyorum. Ve son günlerde Türkiye'deki siyasi olayları izlediğim zaman da gerçekten üzülüyorum. Sabah beşi yirmi geçiyor ve yeni bir buluş yaptım kendi çapımda. Ben daha önce şeyi düşünüyordum. Ben matematik bölümü okuyayım. Sonra düşündüm ki ya matematik bölümü okuma yerine bu yaşımda kendim yeni buluşlar yapabiliyorum. Bunları yapayım. Bu da aritmetik diyebiliriz. Alt başlangıç diyebiliriz. Matematiğin başlangıcı diyebiliriz. Onlardan birisi. Mesela bir, üç, beş, yedi, dokuz böyle yani ikişer ikişer artan sayıların toplamını nasıl bulursunuz? Mesela birden on dokuza. bir, üç, beş, yedi işte on yedi, on dokuz diyelim. Çok basit. bir, on dokuz topluyorsun yirmi. dörtte bir ile çarpıyorsun yirmi, beşte yüz. Yani bir ile on dokuzun arası yüz olur. bir, yüz yirmi dokuz. Ne yaptım? yüz otuz. Ya da e, yüz otuzun dörtte bir ile çarparsan da altmış beşin karesi ile aynı sonucu verir. altmış beşin karesi de altı olduğu için de altmış beşin kareleri altı, bir fazlası yedi, altı ile yedi çarparsan kırk iki, kırk iki, yirmi beş. Yani dört bin iki yüz yirmi beştir altmış beşin karesi. Yani doksan beş olursa da işte bir fazlasıyla dokuzun onla çarparsın. doksan beşin karesi de e, dokuz bin yirmi beş yapar. Bunun gibi. Yani ne yapacağız? İşte bir yirmi dokuzda bir, üç, beş, yedi gibi artan sayının da e, karesi, e, toplamını, sayıların toplamını bu şekilde bulabilirsiniz. Peki herhalde anlaşıldı. bir, e, yetmiş üç olursa ne yapacaksınız? bir, yetmiş üç toplamı yetmiş dört. yetmiş dördü e, çarpı yetmiş dört bölü dört yaparsanız sonucu bulursunuz. Peki bir ile kolay da diyelim üç ile kırk dokuz oldu. Bunu nasıl yapacağız? Yani üç, beş, yedi, dokuz, kırk dokuz arasındaki sayıların e, toplamı nasıl bulacağız? O da kolaydır. Yine bu sabah işte birkaç gündür buna çalışıyorum. E, üç ile kırk dokuz dedik değil mi? kırk dokuzdan üçü çıkardın kırk altı. ikiye böldün yirmi üç. bir ekledin yirmi dört. Unutma yirmi dört elinde. Artı kırk dokuzda üçü topladın elli iki. elli iki ile yirmi dördü çarparsan üç ile kırk dokuz arasındaki sayıların toplamını bulmuş olursun. E, katkım olsun istedim. Gerçekten ülkem adına da üzülüyorum. Yani ben on iki Eylül kuşağıyım. Her türlü siyasi yorum yapacak zekam, bilgim, birikimim de var.
Ama ben şunu yapıyorum. Matematikte kendim bir şeyler bulduğum zaman oh diyorum, devrimi yaptım. Ben kendi devrimi yaptım gerçekten. Onlarca buluş yaptım. Kendi buluşum. Bu da onlardan birisi. E çok basittir. Herkes de bulabilir esasında ama bilmeyenlerin de hoşuna gideceği bir şeydir. Ve hiçbir yerden de öğrenmedim. Hani Gauss birden yüze kadar bulmuş ya toplamları. E, ben de o tür şeyler mesela ikişer ikişer bir, üç, beş, yedi bunların yolunu buldum deyip kendi başıma hiçbir yerden de öğrenmedim bunu. E, mesela üç, bir, dört diye artan, bir, beş diye artan, bir, altı diye onlara da baktım, not aldım. İleride de onları yayınlarım. E, hoşuma gidiyor böyle şey bulmak. Ülkem adına da üzülüyorum gerçekten. Türkiye'ye gerçekten üzülüyorum yani. Yani siyasilere bakıyorum. <laughs> Onun için kızdığım zaman da tutup matematik buluşları yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fazla konuşmayacağım ama üzgünüm. Ben on iki Eylül kuşağıyım. Çok da konuşurum. Konuştuğum zaman da zıngır zıngır yer titrer gerçekten. Her şeyin farkındayım. Yazık. Türkiye adına üzülüyorum. Bir de bakıyorum şimdi yancılar vardır. Marksist solcular vardı eski on iki Eylül döneminde. Orta yolcular. Ve ben onlara minik burjuva diyorum. Küçük burjuva bile olmamışlar. Lan peşine gittiğiniz adamlar bir bakın bakayım. Hadi size de bir eleştirme olsun. Size de bir eleştirme olsun. Peşinize gittiğiniz adamlara bakın bakın nasıl birbirlerine giriyorlar. Değil mi? Minik burjuva. Mesajlar okumuyor mu minik burjuva? <laughs> Sen bilirsin kimi kastettiğimi. Küçük burjuva olmak için ben küçük burjuvayım. Onun bilincindeyim. Ama minik burjuvalar da takıldıkları niye? Yancı yancı. Kahvelerde yancılar vardı. Ben bir ara çok kahveye de gittim. Artık onu da kestim. Gitmeyeceğim bundan sonra. Onu da söyleyeyim. Yıllarca Gül Gecekondu Mahallesi'nde ortaokuldan beri dayımı, eniştemi kahveden çağırırdık. Gel otur yeğenim, gel otur. Öyle bir alışkanlık oldu. Karar aldım. Eylül'den itibaren de o hayatı da bırakıyorum. Ama vakit geçiriyordum. Böyle sekiz on saat matematik çalışıp da ondan sonra kahveye gittiğin zaman da böyle hakikaten deşarj olur insan. Ama lümpen bir yaşantıdır o. Onun da farkındayım. Bundan sonra daha çok bilime ağırlık vereceğim. Siyasette isteyen varsa da videolarımı izlesinler. İlk sıraya koyarlarsa da aday olurum. <laughs> Parti önemli değil. Kazanacak bir yer olsun. <laughs> İşin şakası bir yana gerçekten e, siyasi e, düşüncelerim de var. Onu da yansıtmak isterim. E, ama matematik buluşları yapmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.